Sevgili seyirciler, Sümeyye Nusaybinli, eşi, o dönemki eşi Hasan Şırnaklı, e, iki bin on beşte evleniyorlar ve Nusaybin'de yaşamaya başlıyorlar. Sonrasını gerçekten hayretler içerisinde bazen de gözleriniz yaşararak izleyeceksiniz. Yani iddialar doğruysa eğer kadına şiddetin son noktası diyebileceğim şeyler yaşanmış. Sümeyye, e, iki bin on beşte evleniyorsun. E, şu on yedide evlendin.
iki bin on yedide evlendim.
E, kaç yaşındaydın evlendiğinde? Şu anda yirmi beş yaşındasın.
on dokuzdum.
on dokuz yaşında. Hasan'la nasıl tanıştınız? Sen Nusaybin'desin, o Şırnak'ta.
Biz görücü usulüyle tanıştık. Ee, biz görücü usulüyle tanıştık.
Biraz yüksek sesle yavrum. Kendi sesini o kadar yüksek duyur ki bu iddiaların doğruysa bu iddiaları öyle yüksek sesle gün, gündeme getir ki herkese yani örnek olsun ve bunu yapanlar da bu iddialar doğruysa bakalım utanacaklar mı, sıkılacaklar mı?
Tabii.
Yüksek sesle, evet.
Biz görücü usulüyle zaten tanıştık. Bu Nusaybin olanlara yasaklar bir ara olmuş Nusaybin'de. Yasaklar yüzünden ailesi, onun öz halası. Bizim babamların bir tane ev, boş bir ev vardı. Oraya yerleşmek istediklerini söylediler. Ee, ev yasaklardan dolayı. Babamlar dedi ki tamam gelebilirsiniz, e, kirasız oturabilirsiniz. Tabii o oturdukları kişiler onun öz halası oluyor. Bunlar da oraya gelip beni o esnada görüyor. Görücü usulüyle. Be-, beni, beni kandırıyorlar. Diyor ki evlen, biz senin için bunu yapacağız, senin için bunu yapacağız deyip durdular zaten. Ben de ilk evlendim. Ben de o zaman çocuk olduğum için o düşünceyle evlendim.
Hasan kaç yaşındaydı?
Hasan o zaman otuz yaşında vardı.
otuz yaşındaydı.
Evet.
Yani e, sen on dokuzken otuz yaşındaydı. on bir yaş fark var aranızda aşağı yukarı.
Evet, şu an, şu an otuz beş otuz altı yaşında.
otuz altı yaşında. Peki Nusaybin'de yaşamaya başladınız. Her şey güzel gidiyordu başta. Hasan ne iş yapıyordu?
Onları var, çiftçi, tarımla uğraşıyorlar.
Yani hali vakti yerinde bir aile.
Evet, zenginler, bayağı bir zenginler.
Bayağı bir zenginler. Senin ailen ne yapar? Kaç kardeşsin? Baban ne iş yapar? Sizin maddi durumunuz nasıldı?
Benim babam e, çalışmıyor.
Hı.
Engelli maaşı alıyor. Bir gözü görmüyor çünkü. Benim abim inşaatta çalışıyor, en büyük abim. Diğer abim de, biz yedi kardeşiz. Diğer abim de amcamın yanında müdürlük yapıyor.
Yani Sümeyye,
Benim bir...
Orta halli yani.
Evet.
orta halli bir ailesiniz. Yani onların maddi gücüyle ve varlığıyla sizinki aynı değil. Siz daha orta halli bir ailesiniz ve bunları da bilerek senin E, kayınvaliden falan seni görmeye geldiler mi?
Evet, onlar da. Evet geldiler hepsi.
İstediler, istekliler miydi?
Hepsi de geldi. İstedikli, isteklilerdi zaten. Beni istemeye geldiler. Hatta biz senin için bunu yaparız, bunu yaparız. Yeter ki kabul et, abimizi kabul et. Aa, hatta şöyle, şöyle de dedi ki, dediler ki bizim abimiz üniversite okumuş gibi şeyler de, şeyler de söylüyordu. Biz seni ayrı eve götüreceğiz, böyle böyle. Ben de dedim tamam, eğer ayrı ev varsa ben evlenirim. Eğer iyi bir ailesiniz, gerçekten de söylediğiniz gibi iyi bir aileseniz evlenirim.
Beğendin mi Hasan'dan da hoşlandın?
Evet, evlendim.
Beğendin, evlendiniz. Nusaybin'de ayrı da bir evde oturmaya başladınız.
Ayrı evde oturduk. Sonra Hasan dedi ki benim iki tane kız kardeşim Nusaybin'de okusun. Ee, ben dedim tamam. Okuyabilirler, yanımda kalsınlar. Üniversiteye hazırlanıp gelecekler diye. Bir tane bekar kızı da kız kardeşi büyük olan, hatta en büyük görümce zaten o yaptı zaten her şeyi. O da geldi oraya. Zaten o orada olduğu sürece ne hiç huzurum vardı, hiç sürekli kavga, tartışma. Yani o kızın benden ne istediğini hala da bilmiyorum şu an. Sevgilileriyle tartışıyordu, hıncını benden alıyordu. Sürekli bunu yapmaya devam. Ben her seferinde ne istiyorsun benden? Yani bir şey söyle, e, yapayım ki benden uzak dur. E, benimle kavga etme artık.
O evde sırf üniversiteye hazırlık için mi bulunuyordu?
Evet, iki, onun iki tane küçük kız kardeşi vardı, altı tane görümcem vardı.
Yani eşinin, Hasan'ın kız kardeşi üniversiteye hazırlandıkları için mi sizin evde bulunuyordu?
Evet.
Evet.
İşte onlar okudular, lise sonu her şeyi bitirdiler o iki kız kardeş. Büyüğü de zaten bekardı, yanımdaydı. Bitirir bitirmez okullar tatil oldu, beni zorla evin içine götürdü. Nusaybin'in, e, İdil'in bir köyüne götürdü. Ben dedim niye böyle yapıyorsun? Dedi ki benim annem, kız kardeşlerim onu istiyor, ben seni götüreceğim.
Şırnak'a.
Evet.
Şimdi Nusaybin'deki hayatları devam ederken şöyle demişsin. E, eşinin ailesi karını da buraya al gel bize baksın.
Evet.
Kaç tane görümcen var?
Altı tane.
Altı tane görümcen var. Sen e, o anda bebeğiniz olmamıştı daha galiba.
Bebeğim olmamıştı.
Olmamıştı. Kocanla birlikte kocanın ailesinin yaşadığı Şırnak'a gidiyorsunuz. Aynı evde on üç kişi mi yaşadınız siz?
Evet. on üç kişi. E bana ait bir oda bile yoktu. Giren belli değil, çıkan belli değildi.
Şimdi kayınvalide, kayınpeder, altı görümce, iki tane kayınbirader, sen ve eşin.
Herkes giriyordu. İki tane erkek vardı küçük. Evet.
Kaç odalı bir evdesiniz?
Dört.
Dört odalı. Bahçeli falan mı böyle, müstakil bir ev mi?
Müstakil bir evdi.
Yani durumları hani varlıkları da iyi ya. Hani büyük bir ev, belki ra- rahat mı ediyordun yoksa her on üç kişi yani ne kadar büyük olursa olsun nasıl bir yaşantı vardı orada?
Kötü bir yaşantı vardı, rahat değildim. Ne bir özel hayatım vardı, kendime ait ne bir odam vardı. Sürekli kavga, tartışma. Sabahın altısına bana diyorlar ki kalk iş yap. Kalkıp iş yapıyordum. Saat on bir oldu. Kızları kalkıyordu uykudan. Kaynanam bana diyordu ki kızlarımın yemeğini hazırla.
Altı tane görümce yatıyor, uyuyor.
Ee, sen kalkıp tek başına gelin olduğun için kahvaltıyı sen hazırlıyorsun on üç kişiye.
Evet.
on üç kişilik kahvaltı.
Evet. Büyük bir sofra.
Mesela kaç tane yumurta pişiriyorsun?
Sekiz tane yumurta pişiriyordum.
Ekmek?
Ekmek e, zaten vardı. Ekmek zaten vardı. Zeytin öyle, her şey böyle.
on üç kişilik kahvaltı hazırlıyorsun her sabah.
Evet. Evet. Her sabah, her öğlen ve her akşam.
Öğlen yemeğini de sen yapıyorsun.
Evet.
on üç kişilik. E bu insanlar işe gidiyor mesela, değil mi? Çalışan yok mu içlerinde?
Hayır. Durumları iyi olduğu için.
Hayır, asıl sorun akşam yemeği.
Ha, peki
<laughs> Yani.
Durumları iyi olduğu için.
mesela eşin işe gidiyor, öğlen yemeğine eve mi geliyor?
Yok, o işte kalıyordu sadece.
Tamam, on iki kişilik öğlen yemeği, on üç kişilik akşam yemeği.
Evet. Evet.
Peki görümceler ne yapıyor arada sen bu yemekleri yaparken?
Onlar dışarı çıkıyordu, geziyorlardı. Ben tek başıma evde kalıyordum. Onlar her zaman diyordu, biz ne dersek onu yapacaksın. Biz istesek sen bununla konuşacaksın, bununla konuşmayacaksın. Dışarıya çıkmayacaksın. Ailen de bizim eve gelmeyecek. Hiçbir şekilde muhatap olmayacaksın. Yani benim bir arkadaşlarımla, kız arkadaşım, lise arkadaşlarım hepsi bizim bir grubumuz vardı WhatsApp. Benim eşim bile beni o gruptan dahi çıkarttı. Kimseyle görüştürmeme bile izin verilmiyordu.
Yani eşin, siz Nusaybin'de yaşarken daha iyiydi de Şırnak ailesinin yanına gittiğinizde değişti mi sana karşı?
Evet, çok değişti. Daha da yani bana ettikleri zulmü gör, görmesine rağmen değişti. Ses çıkartmıyordu.
Sen şimdi zaten çıkmaya fırsatın yok ki senin. Öğlen yemeği hazırlanacak, kahvaltı masası toplanıyor, öğlen yemeği hazırlanacak. Öğlen yemeği masası toplanıyor, e, bulaşıktır vesairedir, akşam yemeği. Herhalde üç dört çeşitte yemek yeniyor, erkekler de var.
Evet.
Pilavından, çorbasına, etine. Sen boyuna mutfaktasın yani.
Sürekli mutfaktaydım. Ne bulaşık bitiyordu, ne yemek bitiyordu. Sürekli. Hep iş iş.
Kayınvaliden ne yapıyor arada?
O oturuyordu evde.
E, görümceler geziyor.
Daha da evet. Hatta
Kimse de şunu demiyor mu, kocan da dahil? Ya tamam da bir kişinin üstüne bu kadar iş e, yüklenmez.
Yani.
İş bölümü yapın aranızda. Mesela çorbayı sen yap da ya da bir gün sen yap yemekleri, öbür gün görümcen yapsın. Masayı kim topluyor? Sen mi yine?
ben topluyordum.
Onlar böyle oturuyorlar mı?
Evet.
Ya gerçek olamaz bu Sümeyye.
Gerçek.
En azından yemeğe kayınvalide yardımcı olur ya.
Yardımcı olmuyorlardı. Hatta bana diyorlar ki şunun gelini bunu yapıyordu, şunun gelini bunu yapıyordu. Başkalarını övüyordu bana. Sen hiçbir şey yapmıyorsun. Sürekli psikolojik şiddet. Sen çirkinsin, sen kötüsün, sen iyi biri değilsin. Biz oğlumuza uzun boylu esmer birini istiyoruz. Sen oğlumuzdan boşan. Kendi abilerin ayağını öpüyordu benim en büyük görümcem. Karını boşa, döv, onu istemiyoruz.
Senin eşinin ayağını öpüyordu.
Evet.
Yalvarıyor yani.
Evet.
Boşa karını diye.
Evet, büyük görümcem Pakize.
O sizin evde gelip kalan, daha öncesinde üniversiteye hazırlanan.
Evet, onlar da e, Züngül bir de Elmas var. Elmas şu an üniversiteyi bitirdi. Züngül de şu an üniversite hala okuyor. İkisi beni dövdü hatta yaz tatilinde her geldiğinde ikisi beni dövdü ve onun gözünün önünde beni dövdüler.
Kocanın gözü. Kocan ne yaptı?
Evet. Hiçbir şey, sadece ayırdı. Ne kızdılar ne de bir şey. Hele Zozan şu an Kanuni Sultan Süleyman'a göre.
O Ankara'da okuyordu. Annemle ablam evime geldi, yanıma geldi. Oradan mesaj atıyor bana. Diyor ki sen annenle ablanı evine almışsın, biz babamıza söyleyeceğiz. O gününü gösteririz sana. Tabii o esnada zaten babasıyla abisi yapmadı, bana bırakmadı o gece. Beni dövdüler. Bana dediler ki biz senin babanın evine bırakacağız. Bir daha de seni almayacağız, seni de boşamayacağız. Başkasını isteyeceğiz. Seni öyle mağdur edeceğiz.
Ee, şimdi aileni de eve almama sebepleri herhalde şahit olmasınlar, ee, kızı alıp götürmesinler.
Tabii.
Hazır bir, yani kusura bakma da hani evin hizmetçisi gibi,
Köle köle ne
Köle. Hah.
kül kedisi, köle gibi bir şey olmuşsun sen evde.
hizmetçisi? Köle. Köle.
İddiaların doğruysa.
Mesaj var bende zaten, mesaj kayıtı vardı bende. Hatta en büyük görümcem benim çeyizimi yırttığına dahi fotoğrafları var bende. Ben bunları mahkemeye sunarak zaten boşanma davasını kazandım.
Sümeyye, bu deterjan içirme olayı nedir kayınvalidenin? Bu gerçek mi?
Evet ya ben hamileydim, böyle titizdim, her şeyden midem bulanıyordu. Zaten dokuz ay boyunca ben ne yiyip içebiliyordum. Kaynanam geliyordu, böyle bulaşık süngerini alıyordu, zeytinyağı vardı, organik. Böyle ben diyordum temizle falan, ben yıkayacağım onu. Bana diyordu ki yapmayacağım. Süngerle öyle kapağını temizliyordu. Zeytinyağının kapağını da kapatıyordu. Öyle deterjanla beraber.
Sana yani içirmesi nasıl oldu anlamadım ben.
Yani yemekle birlikte bana diyordu ye.
Ye bunu, deterjanı yağlı ye,
Ve zeytinyağıyla beraber.
Yani
Hayır,
aa,
deterjanı zeytinyağıyla karıştırıp
öldürür de yani zehirli bir şeydir.
karıştırıp.
yemeğine katıp yedirmeye çalışmış.
Tabii tabii dete-
İddiası bu sanırım.
Bir de bir de sen bebek bekliyorsun o arada artık değil mi?
deterjan zehirli bir şeydir.
Evet.
Ee, hamilesin ve şu anda iki yaşında olan Miray'a hamilesin. Bir de e, seni bir takım batıl inançlar yüzünden yok mezarlıktan atlatıyorlar, yok efendim bir şeyler yaptırıyorlar. Bunun sebebi olarak da iddialar doğruysa karnındaki bebek yirmi yaşına geldiğinde ölsün diye yapıyorlarmış.
Evet, yani ben hala o korkuyla yaşıyorum.
Şimdi diyor ki eğer o yapılanlar batıl tabii de ya gerçekse ve bu benim çocuğumun yirmi yaşında ölümüne sebep olursa diye bunun e, travmasını yaşıyorsun hala. Sevgili seyirciler, eğer ki Sümeyye'nin iddiaları doğruysa kadına şiddetin böylesi ne görüldü ne duyuldu. Daha bir şey dinlemediniz. Daha dinleyecekleriniz var. Gerçekten şaşkınlık içinde kalacaksınız. Şeyde kaldık reklam öncesi. Hamilelik döneminde bir takım ritüeller, batıl inançlar yaşatıyorlar ona. İşte mezarlıktan atlatıyorlar, yılanlar, bir şeyler. Bunların hepsini tek tek Sümeyye'den dinlemek istiyorum. Neler yaptırdılar sana?
Öncelikle e, Kayınpederimin oğlu öldürüldü. Bu da kayınpederim yüzünden öldürüldü zaten çocuk. Adam öldürüldü.
Kayınbiraderin cinayete mi kurban gitti?
Evet, onun yüzünden öldürdü zaten. Katil onu aradı, senin oğlun beni tehdit ediyor diye. Oğluna bir şey söyle. Biz yedi bin liranızı veririz, durumumuz sıkışık. En yakın zamanda veririz. Kayın, kayınpederim ona diyor ki benim oğlum haklı, ne yaparsa haklı. Tabii o esnada o gecede zaten oğlu öldürülüyor.
Neyse, Allah rahmet eylesin. Ee, başları sağ olsun tabii. Evlat acısı başka bir şey ama böyle bir acıyı yaşamış bir insanın da hayatta daha olgunlaşmasını, daha sevgi dolu olmasını beklersiniz.
Evet.
Ders alması lazım bazı şeyler.
Ders almasını beklersiniz. Şu ritüellere gelelim. Daha doğrusu batıl inanç yüzünden e, sana yaşattıkları şeylere. Nedir onlar?
Kaynanam bana dedi gel onun mezarının mezarında Yasin oku, okumayı biliyorsun. Ben de tamam gelirim diye böyle ikindi vaktiydi. Ben de gittim. Dedim tamam, ben Yasin'i açtım okumaya başlayınca bana dedi ki okumayacaksın. Sen kendi mezarın yedi kişinin üzerinden atlatacaksın. Öldürülmüş olan kişilerin üzerinden atlatacaksın. Dedim niye? Dedi ki atlatacaksın. Dedi ki yani niye, sebebini söyle bana, neden, niye ben yapmayacağım. Hem ayıptır hem de millet görüyor, bakıyor bize.
Günah bir de mezarın üstünden
Günah.
Tabii canım.
atlanır mı?
Sonra beni zorladı. Tabii tam yedi kişinin üzerinden atladım ve ben evet.
Yedi tane ayrı mezarın üzerinden. Hamilesin o arada.
Evet. Sonra ben dedim neden böyle yaptın dedim. Bir kadın da böyle yaptı. Çocuğu yirmi yaşına geldi, oğlu yirmi yaşına geldiği zaman trafik kazasında öldü. Benim o gece psikolojim çok bozulmuştu hatta. O ölüler için de Yasin okudum. yüz elli Yasin o gece okudum. Allah'ım beni affet diye, çocuğun başına bu, bu olay gelmesin diye.
Bir yılan hikayesi var. O nedir?
Ee, şöyle taziye döneminde ben eltilerimle konuşuyorum böyle. Benim kaynanam bana diyor ki sen onlarla konuşmayacaksın. Biz ne istiyorsak sen onu yapacaksın. Hiçbir şekilde biz bu kişiyle konuşmanı istemiyoruz ve e, konuşmayacaksın.
Diğer geliniyle yani.
Evet, diğer gelinleriyle. Ben de diyordum siz akrabasınız, beni ilgilendirmiyor. Konuşuyorum, ben herkesle konuşurum. Onlar da o esnada kavga ediyorlardı. Kaynanam benim boğazıma sıktı, elini boğazıma koydu. Oradaki insanlar beni zaten beni kurtardı onun elinden. Sonra baktım bir yılan benim odamda.
Yılan.
Evet. iki metre yılan, bir iki, bir buçukla iki metre arasında bir yılan, yavru bir yılan ama yetişkin olmuştu. Ben yılana bastım, dedim bu ne? Dedi ki bizim orada bir Seyit Bilal diye bir nebi var Allah'ın. Dedi ki o gelmiş. Dedim ne saçmalıyorsunuz?
Allah, murafeye bakar mısın sen?
Evet, dedim ne saçmalıyorsunuz?
Gerçekten.
Oradaki herkes yılanı kovalamaya başladı. Ve ben onlara dedim ki siz niye koydunuz? Dedi ki biz koymadık. Dedim niye o zaman siz diğer odalara girmedi sadece buraya? Dedim bu odaya varmadan önce iki tane oda var. Bir mutfak var, bir arka oda var.
Dedim ön, e, ön, evet.
Oraya girmesini beklersin yani.
Ön kapıda ise orada da iki tane oda var. Dedim ya bunlara niye girmiyor da bu odaya giriyor? Yani sebep.
Hayır, bunlar bir de psikolojik şiddet. Yani hurafe tutmayacak belli ki hiçbir şey olmaz hurafeden ama o korku ve e, travmayla çocuğu düşürebilirdi. Büyük şiddet yani.
Hocam belki de onu yapmaya mı çalışıyorlardı?
Tabii.
Yoksa gerçekten bu hurafe yüzünden e, kızın kafasına şunu sokmak. Yani işte seni bu mezarın üstünden atlatıyorum. Benzer bir şeyi yapan kadının çocuğu yirmi yaşına gelmeden ölmüştü ne demek? Seninki de ölecek demek.